Bugün Billy'nin köyünden kaçıyoruz. İşte öyle bugünkü bölümde Billy'nin köyünden kaçacağız. Bir de birinci bölüm ve ikinci bölümde olanları kısaca size net geçeceğim. Birinci bölümde beyaz birini görmüştük. Anlayamadık. Gizli beyaz, sonra akşam oldu. Biz bir evde sığınak yaptık. İkinci bölümde evde bir yere ışınlandık. Sonra Billy evime falan geldi. Sonra Minecraft'a da geldi. Geldi ama onu görmedim. Onunla konuştuk, arkadaş olduk ama kızgın Billy falan bir şeyler dedi. Sonra bilmiyorum. Sonra üçüncü bölüm işte. Sonra videoyu kapattım zaten. Şimdiki bölümde de Billy'nin köyünden kaçacağız. Bu eşyalarla. Billy'nin bu köyünden kaçmamız lazım. Birazcık saman toplayayım. Bayağı bir acıktım zaten oyunda. Yiyeyim şu karpuzları. Nam nam nam. Arkadaşlar birazcık ses olabilir. Televizyon sesi olsun. Şimdi arkadaşlar İnşallah Billy bizi öldürmez. Billy'yi görebiliriz. Billy'nin köyünden bugün kaçıyoruz resmen. Billy'nin köyünden kaçıyoruz. Atladım şuraya. Çık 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 çık. Benim adım efsane avcısı ya. Herkesi yok edeceğim. Billy'yi de yok edeceğim. Herkesi yok edeceğim ama Billy'yi görsem onu yok edeceğim. Çünkü benim adım bir efsane avcısı. Hoppa. Bana editler de yapabilirseniz izliyorum. Bana editlerinizi. Kalp de atıyorum hatta. Şimdi Billy'nin köyünden kaçmanın tek bir yolu var. Burası Billy'nin köyü. Bu yoldan gitmemiz lazım. Billy'nin köyünün dışarısı kalıyor. Ama burada bir yer yok. O yüzden geriye şuradan çıkıp dayatımdan şuradan gideceğim. Orada da bir yer yoksa kaçamayacağım maalesef. Başka bir şeyler alırım. Kaçamazsam da. Billy'nin köyünden kaçıyorum diye final olmayacak yani. Arkadaşlar o kadar final hemen yapmayacağız yani. Toca Boca hemen bitti de orada bir aksaklık oldu diye. Burada bir aksaklık olmayacak inşallah.
Hatta bir sürü sunucum var zaten. Gizemli hiç girmedim, onlara da siz de gireceğim. Burada bir tane inek var. Burada bir kaçış yöntemi var mı? İnek. Maalesef seni öldürmem lazım. Çünkü sen bir Billy'nin ineğisin. Belki bana şu anda hatta ya belki bir Billy'sin. Yine öldüreceğim arkadaşlar ben. Öldü. Domuzları öldürmeyeceğim. Tövbe tövbe. Domuzu beklemek ya. Neyse. Şimdi hoppa. Arkadaşlar reklam çıktı. Hemen reklamı izleyip sizlerle. Videoya devam ediyoruz. Kralsınız. Sabah olun. Ben burada bekleyeceğim. Sabah olunca sizlerleyim. Ne oluyor ya? Sabah olmuş. Neyse arkadaşlar. <laughs> Nam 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 nam. Hiç aç değilim zaten. Karpuzumdan yemeyeceğim. Sabah ama. Neyse. Şimdi şuradan yiyeceğim. Birinin köyüne veda edeceğim maalesef. Zaten de veda etmek de istiyorum. Şurada atlasam ölmem. Evet ölmedim. Ya of, birinin köyü her yerde ama ya. Billy ben sana gül veririm. Kırmızı bağlıyorum bak gül. Billy bak. Al sana gül koydum buraya bile. Gelme şimdi o gülü de uğraş. Aha birinin köyünün çıkışına doğru gidiyorum arkadaşlar. Billy'nin köyünün dışına doğru gidiyorum. Dışına. Videolar çok az oluyor. <laughs> Açık hastayım, öksürüyorum. <laughs> O yüzden videolar zamanı biraz açılıyor. Birazcık az oluyor. Az az. Birazcık az oluyor. O yüzden sıkıntı etmeyin. Hastalığı geçince <laughs> atarım öyle videolar, uzun videolar. Bayağı uzun bir video atarım. Zaten yılbaşı geliyor. Yılbaşına özel bir video atacağım. Ama ne zaman? 31 Aralık'ta. 31 Aralık'ta yılbaşı geliyor. Ama ben daha erken, o videoyu daha erken atacağım. Çünkü herkes daha erken atıyor. O videoda sürpriz bir video olacak. Sürpriz.
O da bundan sonraki yani dördüncü bölüm. Gizemli Minecraft ilk sunucu dördüncü bölümde olacak. O yılbaşına özel bölüm. Yılbaşına özel bölüm neden? Çünkü birinin köyünden kaçacağım. Kaçtım bu bölümde. O bölümde de çok iyi güzel şeyler yaşayacağım. Yani çok aksiyonlu şeyler yaşayacağım. Buradan bir ipucu verdim size. Birinin köyünden kaçtım. Biri ne oldu lan? Artık şunları da atayım da lanetten böyle. Şunları şuraya koyayım. Çiçekleri de şuraya koyayım. Sözleri de şuraya koyayım. Hatta diyor atayım ya. Neden koyuyorum ki? Karpuzlar zaten birinin köyünden kırdım ama yedim biraz da ama olsun. Bunları da atayım. Belki bir şey olur. Zehirlidir. Aa, ben zehirli değil. Şuraya kadar yedim çünkü. Şunu da atayım. Şunu da atayım. Ya da şunu da atayım ya. Bir şey çıkarttı. Tamam. Hı. Ya. Git şuradan aç ya. Hop. Yılbaşı videosu gelmeyecek ama ona benzer çok güzel bir video gelecek. Bu da çok güzel bir video olacak. Evet arkadaşlar. Reklam çıktı. Reklamdan sonra sizlerleyim. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi koş koş kaç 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 kaç. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Arkadaşlar bir aksaklık oldu da Billy ile evime geldi. Billy ile kavga ettik. İnek. İnek Billy ile. Hayvan Billy.
Kaçtım da kaçtım. Kaçtım da kaçtım. Kaçtım da kaçtım. Yılbaşına özel videomuz gelecek. Yarın yayında. Yarın yılbaşına özel bir videomuz gelecek. Yarın da olmayabilir. Dördüncü bölüm geldiğinde yılbaşına özel olacak. O altına da yazacağım hatta. Nasıl bir yılbaşına özel olacak diye sorarsanız şöyle, yılbaşıyla ilgili değil ama yılbaşına özel. Kaçtım ya şimdi çok macera bir şey göreceğim ama Billy'yi görmeyeceğim. Söyleyeyim. Billy Bolo'yu göreceğim. Bu hatta ipucu vereyim. Bolo gibi. Bolo videosundan birini göreceğiz. Ve üstünde de konsey kıyafeti olacak. İpucu bu. Bolo değil ama Bolo videosundan birini Billy'yi de görmeyeceğiz. Arkadaşlar. Dur şu havuza atlayayım yoksa öleceğim. Tamam atladım. Zaten çok iyi parkur yaparım. Bir sonraki videoda Billy'yi görmeyeceğiz. Bolo videoları ki Bolo'nun en yakın arkadaşını göreceğiz ve üstünde konsey kıyafeti olacak. Konseyi de görmeyeceğiz. Billy'yi de görmeyeceğiz. Billy'yi F ile başlayan bir bölümde göreceğiz. Finalde. Billy'yi finalde göreceğiz. Finalde. Bu kadar çok ipucu verdim size. Sonraki bölümlerle ilgili. Görüşürüz.